Tabii bölgemizin ve ülkemizin tarım ve hayvancılık açısından istenilen düzeye gelmesi, Avrupa ile rekabet edebilmesi açısından bu tür başarılı projelerin sayısının hızla artması gerekmektedir. Ben buradan açıkça açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Devletimiz özellikle son yıllarda yüzde elli, yüzde altmış oranında hibe programlarına yer vermektedir. Gerek bu sektörde bulunan, gerekse bu sektöre girmek isteyen tüm vatandaşlarımızı bu projelerden faydalanmasını ve ülke ekonomisine katkıda bulunmasını istiyorum. Ben bu genç arkadaşımızı, girişimci arkadaşımızı cesaretinden ötürü tebrik ediyorum. Ve bu tesisin hem ilçemize, hem bölgemize, hem de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Duasını yapalım.
Gündoğan gel. Gündoğan'a. Gündoğan Bey nerede? Gel, burada burada. Gel. Gündoğan sen araya gel. Gel gel.
Sayın Vekilim duasını yapalım mı?
Gel, yap, yap.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yapılan tesisin ülkemiz, ilimiz, ilçemiz için hayırlara vesile olması dileğiyle El Fatiha.
Evet. Özcan Bey sen, sen de tut. Ya Allah bismillah. Hadi hayırlı olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah tesis sayısı artarsa o zaman daha anlamlı olur. Bu tesislerin bu tesislerin ilkiyi de olur.
İş akış temasıyla şey yaptık.
Onu en son alacak.
Tarladan biçilmiş gelmiş e, silajlık ham maddemiz havuzlara gelip havuzlarda traktör ya da ağır
Fermentasyon, aktivasyon için akrabalarına
e, şimdi melas, melas falan.
Beraber. Hep beraber beraber. Ya Allah.
Hafif. Tamam. Şöyle ver bakayım. Topla.
Havası alınıyor.
Böyle ısırma yapıyor.
Başlangıçta siz, siz söyleyin.
Ee, ilk etapta ilk başladığımız zaman da on bir kişi, bir ay sonra çift vardiya sistemiyle yirmi iki kişi istihdam etti.
Küçük ama sonuçta damlaya damlaya görüyoruz.
En önemli
yirmi ikilerle bir şeyler oluyor.
Biraz daha piyasadakine göre daha mı kalitesi bana böyle geldi? Yani kalitesi daha mı iyi?
Kurumuş.
Efendim işte aa budur ya. Asıl ikram burada. Abi bunun sütünü bulmak lazım. Bak.
Sen en büyüğünü veriyorsun.
Süt mısır küçüğü olur abi.
Abi sen şunu.
Ama hepsini elde vurmayak yani o arada.
Hocam bu her zaman da geçerli değildir. Onun için
Gerçi kağızmanlı kadar bunu bilmeyiz yani.
İstisnasına bakmak lazım.
Hayır bunu, bunu kağızmanlı kadar bilmeyiz abi, doğru.
Ver bakalım. Tamam, teşekkür
Bedri Bey özellikle beni çekiyor Sayın Vekilim.
Bedir'cim e, bazı şeylerle alakalı daha hayvancılık ve tarımda yapılanlarla alakalı daha geniş bir açıklama yapacağız size.
Sağ olun.
Tamam yani burada bazı şeyleri bazılarını söyleyemedik ama insanımızın gelmişken bilmesini istediğimiz daha güzel şeyler de var.
Aldım aldım. Tabii sıcak yerden çıkardın, ondan sonra da şey... Onun aradığı başka bir şey de.
Mısır'ın e, samanın yerine mısır. Bakın bu sizin başlığınız olsun bence. Samanın yerine mısırı getirmeye çalışıyoruz. Saman da kabayım, mısır da kabayım.
Ama bilesin ki seçemedi yani.
Onda hiçbir Hiçbir protein yok, hiçbir enerji değeri yok.
Körpe körpe.
Avrupa'da medeni ülkelerin hayvanları da medeni olarak yaşıyor. Onlar da altına seriyorlar. Biz bunları yedirmek zorunda kalıyoruz zavallı hayvanlarımıza. Hayvan refahına da ters, bir katkısı da yok. O yüzden diyoruz ki bu mısırı sadece biz yemeyelim. Bunu mümkün olduğu kadar hayvanlarımıza da yedirelim.
Sayın Vekilim, patos üretiliyor. O da bir sektör.
Patos.
Patos üretilmemesi lazım değil mi?
Yok, hani bunun için makineler üretilir. O gelişir.
Sayın Vekilim, şu anda ekonomik açıdan da daha uygun.
Daha uygun.
Lafını tamamlasın, tamam hocam. Gel. Hocam sen